Ki medya arkasına biraz bakalım, buyursunlar.
Kalbe karşı derler, sen de üzüldün mü? Ay bile çeker gider, geceyi düşündün mü?
Bakınız, siz katıldığınız için değil, siz gittikten sonra da onlar kafaları yerine gelmemiş.
Evet. Kova burcu çok dahi bir kadın ve çok deli bir kadın.
Müthiş bir kadındır.
Tapıyorum. Ha, gerçekten çok seviyorum.
Tapıyor musunuz?
Evet, süper bir kadın. Çok orijinal.
Siz nasıl aşk kadınısınız inanamıyorum yani. Her şeye ya tapıyorsunuz ya iksir.
Yoğun duygular.
Yoğun.
Evet.
Evet. <laughs> Peki, devam.
Efendim herkese merhabalar. Ben artık prize şarkı söylüyorum. Gördüğünüz gibi bugün fişli bir kadınım. Yani fişe takılmış bir kadınım. Fişli kadın deyince yani yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Bugün böyleyim, bütünleşiyorum üçlü prizle. Bugün çünkü sizi böyle güllerle, böcüklerle karşılamak istedim. Prize takılayım, her an çarpılabilirim. Bilmiyorum artık neler olur ama bugün sizi çarpacak bir diyetten bahsetmek istiyorum. Diyetimizin adı kalp kalbe karşı diyeti. Bunu karı koca, sevgili, iki aşık, bir kadın bir erkek yapıyor. Yani diyeti. Gülmeyin, gül.
Ne oluyor? Ben bu soruyu size yöneltmek istiyorum. Bir azgınlık mı var?
Hı hı. Şimdi ben demin de söyledim. 10 tane günde hani seansım varsa 10 da aşk üzerine. Zaten kadınlar aşka kafa yoruyor. Ben de o yüzden zaten bu kitabı yazdım. Çünkü erkekler kendilerini son 10 senedir Türkiye'de çok geri çektiler. Artık kadınlara pas vermiyorlar. Erkekler özgür, çok eşli. O yüzden kadınlar da biz ne yapacağız telaşındalar. İşte böyle alternatif hanımefendi, değişik bir periz. Ben işte aşk kitabı yazıyorum. Yani durum budur.
Evet. Evet, hakikaten doğru. Erdal Bey...
O bence insanların doğru renklerini bulamamalarından kaynaklanıyor Okan Bey. Gerçekten öyle.
Evet.
Şimdi telefon gelecekti.
Evet, gelecek, merak etmeyin.
Ha.
Erdal Bey'i nasıl buluyorsunuz?
Erdal Bey, siz ne burcusunuz?
Oğlak.
Oğlak burcusunuz. Çok gerçekten toprak elementinin etkisi altında çok hani hem mağrur hem insanları dinleyip sonradan deşifre olmayı tercih eden bir elektriğiniz var. Bir isim analizi yapalım. E harfi mütevazilik, R harfi gurur, D harfi seçicilik, A harfi...
Onu ben yapacaktım.
Bir dakika ama...
Bir dakika, evet, isim ve titreşim diye ben yapacağım. Çünkü her...
Ama siz renk dediniz, isim dememiştiniz.
Hayır, bir dakika, ne dedim? Ne dedim?
Şimdi gerçekten hanımefendi stand-up yapsın. Rol çalıyor. Kendisi...
Lütfen.
Ay şimdi bakın ben dedim ki isim, soy isim, göbek adı, kızlık soyadı, anne adına kadar veririm. Yani
Fakat o ben, hayır şöyle o olabilir. Sinirlenmeyin. Çünkü o hani soruyu kendisi sormuş oldu.
Bana soru yöneltildiği için beyefendinin ismini analiz ederek bir karakter.
Ben soruyu yönelt. Ama tabii siz de aynı anda analiz edebilirsiniz.
şimdi beyefendinin aslında şöyle tuttuğunu koparan bir yapısı var ama göstermez.
Çünkü...
Siyah, kapalı, içe kapalı gibi görünür. Renklerini göstermez.
Bunu söyledim ama.
Hayır, ne zaman söylediniz ben duymadım.
Ve başladığımız zaman söyledim ya.
Burada mı söylediniz?
Burada söyledim.
Özür dilerim, tırnaklarım düştü. Tek tek onlarla ilgileniyorum. <laughs> Vallahi billahi tırnaklarım düştü. Zaten üzerindeki siyah, kırmızı, bakın ateşin, seksin rengi. Fakat kırmızıyı yine aralarda harmanlamış. Aslında öyle değilim gibi görünüyor fakat çok çapkın. Çok çapkın ama aşık olduğumda sadık olabilir.
Evet.
Hafif.
Peki sizce efendim, siz...
Evet, ben R harfinde kalmıştım. Gurur, D harfi seçicilik, Erdal.
İsminiz neydi? Erdal Bey, tamam,
Evet.
Erdal Bey, evet, evet.
doğru.
Akrofonoloji ve simge bilim doğrultusunda A harfi ego, L harfi liderlik.
R harfi siz...
Size de yapalım isim analizi, ister misiniz?
Hayır, Olur yine yapalım da Erdal'ın her R'sinden başlıyorsun.
Okan, O harfi.
R, gurur.
Peki tamam. O zaman şu medya arkasına bir bakalım.
WikiLeaks fırtınası dinmek bilmiyor.
Şimdi
O neydi öyle ya? O neydi öyle?
abi yıllar yılı, yıllar yılı işte şöyle bir kariyer yapmak istedim. Kameranın karşısına şöyle kolumu koyayım. Buyurun.
Zaten bakın beyefendi siyah giyinmiş, içine kırmızıyı zorla sokmuş.
Tamam, şimdi orada değiliz.
Karizmatik olmaya çalışıyor.
Evet, karizmatik olmaya çalışmıyor. Karizmatik zaten de kamera izin vermiyor. Çünkü birazdan bakın hakikaten bütün bu çaba ne oluyor?
Ha, pardon.
Bazı stüdyolarda çünkü kameranın başında kimse yok. Ayarlıyor kamerayı tripod üzerinde. Ondan sonra gidiyor. Fakat bazen o ayar gevşiyor ve kamera bakın ne oluyor? O karizma nereye giriyor? Görelim.
WikiLeaks fırtınası dinmek bilmiyor. Akşama hoş geldiniz. Abdullah Gül 2 günlük AGİT toplantısı için Kazakistan'a gitti. Seyahati öncesi havalimanında basın mensuplarının
Şimdi bakın kamera yavaş yavaş. Bakın karizma nereye girdi? Görelim.
konuyla ilgili sorularını yanıtlayan Gül'e göre bunlar diplomatik dedikodular, Cumhurbaşkanı Başbakanla arasında olduğu iddia edilen soğukluğa da değindi.
Petrolün varili
Full ekran görelim çünkü ilginç. Bir de biliyorsunuz böyle şeyler var. Hani haber ve sunucuyu çekiyoruz. Sonra bir ayrıntıya gidiyoruz ve sunucuya geri dönüyoruz. Fakat her sunucu bundan memnun olmayabilir. Bakın nereden dönüp kameranın karşısına nereden çıkıyor görelim.
zirveye oturduğunda, yani 150 dolara dayandığında benzinin litresi 3 lira 34 kuruştu. Aradan zaman geçti. Dünyada dengeler değişti. O varil fiyatı 40 dolara kadar düştü. Ama bu fiyat değişmedi. Çünkü bu kez vergi yükü eklendi.
Bir sanatkarı rahat bırakın abi.
Ve yine sabah, yine sabah, yine sabah. Siz Saba Tümer'e çıktınız mı efendim?
Hayır, haber bekliyorum. Çıkacağım. Aralık ayı içinde konuk alacağını söyledi.
Konuk alacağını söyledi. Siz efendim çıktınız mı?
Çok ısrar ettiler, gitmedim. Ya her programa gitmiyorum çünkü renk çok önemli.
Anladım.
Gerçekten aura, benim aura, yani bu tarz alanlar benim auramı çok etkiliyor. O yüzden öyle yerde çok elektrikli aletlerin olduğu yerlere çok giremiyorum.
Anladım efendim.
Yalnız aynı binada yapılıyor sanki, değil mi? İki program.
Lütfen siz de üzerine gitmeyin.
Ama Okan Bey başka.
Hayır ama siz de üzerine gitmeyin lütfen.
Evet. İlk kez bir programa çıkıyorum. Herkes beni ilk kez görüyor zaten.
Evet, evet peki. Devam.
Rahat bırakın abi. Yani şöyle ben bütün şu Hayır, o sadece Hollywood'da geçerli bir şey.
Ama dünya, ya Hollywood'a gitsen de bu olacaktı.
Avrupa'da da böyle bir şey yok. Telefonda çalıyor. Bak şimdi beni arıyorlar. Dur bakayım. Telefonda beni.
İnşallah kız arkadaşı falan arıyordur da reyting olur.
Efendim anne. <laughs> Efendim anne.
<laughs> Ay açtı. Ay inanamıyorum.
Anne ben
Allah'ım bugün başıma başka neler gelecek.
seni arayacağım şu an. Bana sistemlisin ama. <laughs> Biraz önce konuştuk ya. Kapatıyorum hadi.
Hürmetler, bir dakika bak.
Tamam peki. Annem çok üzülmüş de şimdi bu konuşmaya.
Konuştuğuna mı?
Ha.
Siz Sabah'ı nasıl buluyorsunuz? Çok seksi bir kadın.
Yay burcu, çok doğal bir kadın, çok atak bir kadın. Kesinlikle orada kameraya varmış gibi değil hareketleri. Çok içten buluyorum. Fakat gizlediği bir duygusallığı var bence. Onunla ilgili hep bu şekilde düşünmüşümdür. Çok tatlı bir insan.
Sizce efendim?
Bence yanlış renkler seçiyor sürekli. Ama işte o kendi stüdyosunun renginden aslında destek almak istiyor. Ve dediği gibi sakladığı bir şeyler var ve o kadar sesli gülmesinin nedeni de bunları açığa çıkarmak için.
Evet. Peki devam.
Ay Tolga her gün gel. <laughs> Ne dedi?
Psikolojik olarak.
Şimdi bakın, iyi televizyon izleyicisi, yani siz de öyle olsaydınız, iyi televizyon izleyicisi olsaydınız, stüdyodaki kılık değiştiren kadınları fark edebilecektiniz, yakalayabilecektiniz. Kanala göre kıyafet var hocam. Bak şimdi bu kanaldaki bu hanım bir başka kanala transfer olunca, seyirci olarak transfer olunca, stüdyo seyircisi olarak bakın now, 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 now oluyor. Bir de rica edeceğim, biraz önceki prompter yırtığından sonra onu düzeltelim derken ismi ters yazdık. Evrize Aktaş gibi oluyor. İzmir'den. Neyse. Devam.
Siz o psikoloji dediniz. Ne psikoloji? Ben manyak değilim, deli değilim. Azıcık kelimelerine dikkat et.
Estağfurullah. Hayır, acaba yanlış karar verir miyim diye o itibarla söyledim.
Azıcık kelimelerine dikkat et. Ben çok akıllı kadınım.
Şey
Delikanlı gibi kadınım ben.
Değil Acaba
Ben aklımı yaşa. ben mürekkep yalamadım ama Atatürk'ün kafası var benim kafamda.
Aysel Hanım benim yuvamı yıktı. Ben o sandalyeye ben oturacağım yerde kendi gitti oturdu. Oraya o layık değildir.
Sakin ol, sakin.
Oraya o layık değil. Oraya ben layıkım.
Yavaş yavaş.
Ben tükürdüğümü yalamam. Ben bir bayanım ama delikanlı kadınım. Bu kadını sevmem durursa var ya, söz saçlarımı ben koparacağım dibinden.
Dur, dur, sakin.
Ben hanımefendinin açığını aramış olsaydım, o açığını şimdi de yüzüne vururdum.
Bir de siz yine izlemediğiniz için söylemek istiyorum. Bu kadın programlarının yararı da bize gelenekler, görenekler, temizlik, adab-ı muaşeret konusunda çok değerli bilgiler vermesi.
Örf, adet.
Lütfen dikkatle izleyelim, görelim.
Vurmadım. Çünkü bir bayan erkek nasıl bakımlıysa kadın da bakımlı olması lazım.
Peki açığı ne şu anda?
Ben gayet bakımlıyım yani. Gayet bakımlıyım.
Hayır söyle, şu an açığı ne?
Mesela buradaki tüylerini almadığını gördüm. Bayağı da büyüktü. Bu yani çok özür dilerim yani.
Evet.
Ama ben kalkıp onun yüzüne bunu vurmadım. Bora bana böyle bir şey söyledi diyemez.
Esra Hanım demiş ki kazımadan gelmiş. Bir de böyle demiş.
Ay tamam, çok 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 teşekkür ederim.
Benim
İkiniz de alkışlarla uğurluyorum, ne olur iyice cılkı çıktı çünkü.
İzmir'den.